Klasik müzik dinlemenin yararlı olduğunu belki daha önce de bir yerlerde duymuşsunuzdur. Peki gerçekten klasik müzik dinlemek bizler için faydalı bir aktivite mi? Eğer bilimsel araştırmalara bakarsak durumun böyle olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Araştırmalara göre klasik müzik dinlemenin birçok fiziksel ve mental faydası var. Günümüzde dinlenme miktarı olarak klasik müzik diğer müzik türlerinin biraz arkasında kalmış gibi görünse de klasik müzik dinlemeyi ihmal etmemek akıllıca bir yol olacaktır. Zaten bir süre dinledikten sonra yavaş yavaş notaların büyüsüne kapılmamak elde değil. Bilimsel açıklamalarıyla klasik müzik dinlemenin beş şaşırtıcı faydasını sizler için derledik. Kan basıncını düşürüyor. Oxford Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmada katılımcılara pop, rap, tekno gibi farklı türlerde müzikler dinletiliyor ve diğer müzik türlerinin genellikle kan basıncını arttırırken klasik müziğin kan basıncını etkili bir şekilde azalttığı gözleniyor. Eğer kalp sağlığınıza değer veriyorsanız daha çok klasik müzik dinleyin ve damarlarınızdaki kanın daha rahat akıp gittiğini hissedin. Stresi azaltıyor ve depresyonla savaşmanıza yardımcı oluyor. Akşam eve geldiniz ve kendinizi oldukça stresli mi hissediyorsunuz? Hemen sevdiğiniz bir klasik müzik eserini açın ve dinleyin. Yapılan bir araştırmaya göre hamileyken klasik müzik dinleyen kadınların hamilelik süreçlerini daha az stresle geçirdikleri gözlenmiş. Klasik müziğin kalp atışımızla benzer bir tempoda olmasının anksiyete ve depresyon gibi durumlardan çıkmamızı kolaylaştırdığı da bilim adamları tarafından söyleniyor. Hafızayı güçlendiriyor. Hafızayı güçlendirmenin onlarca yolundan biri de Mozart dinlemek. Yapılan bir araştırmada Mozart dinleyen insanlarda hafızayla bağlantılı olan beyin dalgalarında artış olduğu gözlenmiş. Eğer dün ne yediğinizi unutmak istemiyorsanız biraz Mozart dinlemek hiç de fena bir fikir olmayacak. Uyku sorunlarına iyi geliyor. Uyku problemleri günümüzün en yaygın sağlık sorunlarından birisi. Siz de birkaç bölüm daha dizi izlerim, uykum gelir diyenlerdenseniz daha sağlıklı ve etkili bir öneri var. Klasik müzik dinlemek. Yapılan bir araştırmaya göre uyumadan önce kırk beş dakika klasik müzik dinlemek uyku kalitenizi oldukça artırıyor. Verimliliği artırıyor. Hepimizin verimli çalışma konusunda zaman zaman çok zorlandığımız dönemler oluyor. Özellikle hafta başlarında bu problemle daha çok karşı karşıya kalabiliyoruz. Klasik müzik dinlemek bu sorunu aşmada biraz da olsa yardımcı olabilir. Öyle ki Maryland Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma, okuma salonunda çalan klasik müziğin radyologların verimliliğini artırdığını ortaya koydu. Yeni yeni videolarda görüşmek üzere.